El bana
Hayırlı akşamlarınız olsun. Gecemize hoş geldiniz. Bu akşam kınamız var. Nerede çay başında? Bu akşamın hanımefendisi beyefendisi. Gelin damat bir alkışlarımız çaybaşı lütfen. Akrabalar nerede akrabalar? Hop hop hop. Şöyle tam ortaya gelin. Anneler çocuklarına bakın nerede olduklarına lütfen.
Sana bir ömür aşk vermedim mi? Koy elini vicdanına etmedim mi? Eller bir yudum ve
Bakışına vuruldum, ilk aşkı ben oldum. Baktım ona tutuldum. Ben bakışına vuruldum, ilk aşkı ben oldum. Baktım ona tutuldum. Allah'ını seven alkış yaptı. Zek zek davule, davule davule de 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 söyle bana baba ben. Alsam ona davule, zek zek davule, davule davule söyle bana baba ben. Hadi bir daha geldi.
Kayıtlar kötü, anlaman lazım senin. Çalıyor yine sen.
O Popolina kaşı güzel oynuyor. Şok, şok, şok. O Popolina kaşı güzel oynuyor. İnsan arasından o güzel seçiliyor.
Çocuklar içeri girme. Oğlum kenarda kal. Ferdi ayakta kal sen.
İnsan arasından.
Çocuklar yan tarafa git.
Ama yap bakayım geliyor.
Ablam çocukları yanlarına alın. Çocuklar içeri girme. Girme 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 girme. Ablam çocuklarınızı yanlarına.
Kalk arasından oynat beni, yaşa al bana terlik, oynat beni. Kalk arasından bir daha geliyor. Sevdiğim kız bana vardı, çalar ona Emre, çalar ona Taner.
İçeri girme girme. Oğlum içeri girmeyin, dışarıya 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 dışarıya.
Sevdiğim kız bana vardı, çalar ona Emre, oynar ona Hüsnü, oyna.
Nerede bu kızın arkadaşları? Kızlar. Onlar istedi, ben çalıyorum. Hatta ben çaldırıyorum. Evet. Nerede bu çaybaşı be?
Gülüm ya, ateşim ya, gülüm ya, sensiz ömrüm ömrüm, sensiz dünya. Abla hazır mısın geldi?
İstek yaptınız, ben çalıyorum. Lütfen devam edin. Anneler çocuklarının yanlarına ablam lütfen. Ferdi göçme oradan.
Nerede bu çaybaşı be? İstek yaptınız, ben de çalıyorum. Lütfen devam, lütfen devam, lütfen devam, lütfen devam.
Havamızı attık, ne derse desin lafımızı etsin. Bombayı patlattık, düşmanlara yaktık. Yine gösterdik, yine yaptık, düşmanı çatlattık, havamızı attık. Kim ne derse desin lafımızı etsin. Bombayı patlattık, düşmanları yaktık. Yine bir numara, aman aman, duman ettik duman, duman duman. Adımız var, şanımız da var var, kaliteyiz her zaman.
Çocuklar içeri girmeyin.
Yine bir numara,
Anneler çocukları içeri sokmasınlar lütfen.
duman ettik duman.
Ablam çocuklarımızı alalım bak, biz adam sokmuyoruz lütfen.
Var, şanımız da var var, kaliteyiz her zaman.
Ah, lütfen. Çocuklar kenara gel.
Her zaman.
Bravo gecelerin damat devam. İstek yaptı lütfen çalıyor.
Evler yaptık, arabada aldık. Bizi kıskananların ağzını kapattık. Kim ne derse desin lafımızı etsin. Bombayı patlattık, düşmanları yaktık. Evler yaptık, arabada aldık. Bizi kıskananların ağzını kapattık. Kim ne derse desin lafımızı etsin.
Çocuklar kenara gel.
Bombayı patlattık, düşmanları yaktık.
Annen gelecek, devam edin. Çocuklar kenarda kal.
Yine bir numara, aman aman, duman ettik duman, duman duman.
Bravo.
Adımız var, şanımız da var var, kaliteyiz her zaman, her zaman. Yine bir numara,
Nerede bu akrabalar, biraz alkış yapsın onlara lütfen ama.
duman, duman duman. Adımız var, şanımız da var var, kaliteyiz her zaman, her zaman.
Tamam. Tamam. Çocuklar bir kişi ama ablam aman aman oraya o çocuğu da alalım oradan bak abi. Ablam çocuğumuzu ortaya salmayın, buradan görüyoruz ne olur. Bak biz adam sokamıyoruz, fırça yiyoruz, ne olur.
Gelin hanım istek yaptı, ben çalıyorum, lütfen devam et. Tamam bey. Bak geldi, buyur. Bravo. İşte böyle, lütfen devam edin. Yetişemiyor.
Çay karası gözlerini özledim.
Vay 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 vay.
Seni andım bir çayda demledim. Bilsem nasıl yollarını gözledim.
Bak burada, bunun üstünü örtün. Hoppa. Çaybaşı.
Ah çay karam, gönül yaram, neredesin?
Bravo gelin hanım. Bravo damat. Tamam.
Nerede olsam, kimde olsam bendesin.
Biraz bana yakın oynayın. Biraz bana yakın oynayın. Ha, orkestraya doğru gelin ha. Ha. Işıklar burada, sesler burada. Hoppa. Hey, hey, hey. İşte bu be. Şimdi.
Gözlerimde duman duman tütersin. Sen bu kalbe ömür boyu yetersin.
Vay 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 vay.
Bu hasrete sensiz bile ne dersin?
Hazır mıyız?
Ah çaykaram, gönül yaram, neredesin? Nerede olsam, kimde olsam bendesin. Ah çaykaram, gönül yaram, neredesin?
Bravo gelin hanım, bravo damat. Devam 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 lütfen.
Nerede olsam, kimde olsam ben.
Bak bayanlar gelecek şimdi. Kızlar, nerede bu akrabalar? Elleri duyabilir miyim lütfen? Bak böyle böyle. Ha ha.
Sultan gibi yaşıyorum, hiç keyfimi bozmuyorum. Yılanların, çıyanların hiç lafına
Şimdi.
Sultan gibi yaşıyorum, hiç keyfimi bozmuyorum.
Bravo.
Yılanların, çıyanların
Bu kadar akraba bir tane mi alkış yapar burada? Lütfen ama. Erkek tarafı, kız tarafı. Eller.
İşte bu.
İşte bu be.
Değmesin. Şükürler olsun.
Söyle bakayım.
Daha çok kurtulacaksınız.
Vay.
Daha çok delireceksiniz. Malımı mülkümü konuşup da aklınızı başınıza yiyeceksiniz.
İşte bu be.
Daha çok kuduracaksınız.
Vay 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 vay.
Daha çok delireceksiniz.
Evet.
Malımı mülkümü konuşup da aklınızı başınızı yiyeceksiniz.
Gelin hanım istek yaptı, ben de çalıyorum. Gelin hanım geliyor şarkınız. Tamam.
Kalitenin değişmeyen adresi. Umut Foto 4K.